Bu patladı TikTok'ta.
Patlamaz mı?
Fena halde.
Dizi, bütün dizilerde bu şarkı var. Bir şey olunca bir tam da cuk oturuyorlar, aç kapıyı, tam kapıyı açıyorlar falan, oralara hep yerleştiriyorlar şimdi.
Güzel düştü. Ya bu bizde öyle bir şey var yani. Öyle bir e, hikaye vardır. Bazı şeyler güzel düşer. Şimdi benim yanımda tabii e, profesyonel bir e, tonmeister e, tutmak e, benim için çok zor. E, çünkü plak maliyetleri de felaket vaziyette.
Yüksel.
Yani bin tane plak bastırıyorsunuz yüz bin lira. Kapağı bilmem nesi, şu su, bu su falan filan. Yani prodüksiyon masrafları, hele bir de telif hakkı falan filan bir şeyler ödediğiniz takdirde yani bu iki yüz elli üç yüz milyona geliyor böyle bir masraf. Yani bunu çıkartabilmek için en az beş bin plak satmanız lazım. Sadece tapi olmak için. Biz bunu iman kuvvetinden yapıyoruz. <laughs> Vatan millet uğruna. Evet yapıyoruz. Sadece nam olsun diye yapıyoruz yani. Ve yapmaya devam edeceğim. En az iki üç tane daha hazır bekliyor.
Hazır.
Siz üretmeyi çok seviyorsunuz ama zaten hiç durmadan devam ediyorsunuz çalışmaya.
Evet. Yok yani e, işte dediğim gibi o Covid sırasında benim aklım başıma geldi. Ben şimdi ne yapacağım dedim. Ya, sahne yok, bir şey yok. Başka da gelirim yok. E, efendime söyleyeyim başka hiçbir şey yok. Bir tekahüt maaşım var. Bir de işte şeyden dizilerde kullandıkça para ödüyorlar bana. Ara sıra bir reklam işi geliyor. Ondan geçiniyoruz yani. Covid sırasında üç sene o şekilde geçti. Bu arada ben yani işte ne bileyim evdeki altınları satarak, bilmem ne yaparak, şu yaparak, bu yaparak falan filan, düğünde gelen <laughs> eşime, çocuklarıma filan.
Peki Özdemir Bey, yani yetmiş yıl, yani o kadar mi, altmış yıl milyon plaklar sattı.
altmış.
İlk daha altmış dokuzdaki plağınız milyon sattı. Evet. O zamanlar çok para kazanılmıyor muydu? Yani bugün olsaydınız daha mı farklı kazanırdınız?
Şimdi benim bir Musevi dostum var. Bana diyor ki ya düzenlemeler yapıyorsun. Ondo'dan sonra dünya, Türkiye'de en iyi düzenlemeyi yapan sensin. Birinci sınıf dünya çapında gitar çalıyorsun. Ses aynı şekilde şarkı söylüyorsun. Beste yapıyorsun. Söz yazıyorsun. Orkestrasyon, büyük orkestra yazıyorsun falan filan. Sen niye istenen yere gelmedin? Düşünüyorum diyor. Düşün bakalım sebep nedir dedim. Buldum dedi. Nedir dedi? Senin satıcın yok dedi.
Hmm.
<laughs> Evet. Yüzde yüz teşhis budur. Yani onların arasına, yani bu tröst dediğimiz üç beş tane menajerin arasına gireceksiniz. Girmediğiniz takdirde işte böyle mesela şimdi Mehmet de oğlum, o da mesela film müzikleri, e, reklam müzikleri falan filan yapıyor. Babalar en yükleri şeyleri alıyor. Ona da böyle işte iki kemik atıyorlar. Kalanları. Anlatabiliyor muyum yani? Kimsenin yapmadığı veyahut da hani ucuz olduğu için tenezzül etmediklerini <laughs> Mehmetcan yapıyor.
Neden böyle Özdemir Bey?
Tröst var. Yani belirli, yani her konuda belirli tröst var. Sizi de mecbur ediyorlar oraya.
Mecbur.
Yani mesela Chopin çalıyor, Beethoven çalıyor, bilmem ne çalıyor, işte Hindemith çalıyor, Tchaikovsky çalıyor. Ama Adnan Saygun girmedi repertuar. Dünya repertuarı dediğimiz repertuarda girmedi. Bu size iteleme, kakalama, Türkiye'deki şeyler, e, resital veren insanlar, şunlar bunlar falan filan, iteleme kakalama birkaç çaldılar bir şeyler. Fakat o kadar. Girmiyor, olmuyor çünkü yapılmamış. Yani iş doğru düzgün yapılmamış. O büyük sezgisiyle Atatürk mesela ben böyle bir şey istemedim dedi. Anlatabiliyor muyum? Zaten zamanda. Ben bunu yıllardır söylüyorum ama bile o nasıl sen lakırdı edersin, sen kimsin? Bir de böyle bir şey var. Mesela birilerine ben bir şeyler söylüyorum. Mesela anlatıyor. Sen kimsin? <laughs> Ben bu memleketin en popüler ve en çok dinlenen adamıyım.
Söyleyecek bir şey bulamayan zaten onu söylüyor Özdemir Bey.
Ha evet, yani sen kimsin? Nasıl böyle bir şey söylersin bu adamlara? E söylüyorum. Boşuna bunlara hani yatırım yapmayın. Bunların üstünde ısrarla gitmeyin. Hani söylüyor bunu, her bu yokluğu, bu yoksunluğu herkes hissediyor Cumhurbaşkanımıza kadar. Herkes hissediyor. Bir boşluk var, bir şey var. Müzikte istenilen uluslararası başarı gelmiyor. Ancak Türkiye hudutları içerisinde lakaplar var falan filan. Divalar, starlar, şunlar, bunlar falan filan böyle bir sürü insanlar var. Bunlar efendime söyleyeyim öyle gidiyor. Aa, güzel söylüyor diyor. Ya dinle biraz kulaklan. Ne söylüyor bu adam? Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçek anlamda T R T sanatçıları var birkaç tane. <clears throat> Bir de T R T'de program yapan Mustafa Keser var. Müthiş bir repertuarı var. Hakikaten. İsteyin çalalım. Müthiş bir bilgisi de var. Fakat şöyle bir şey, e, gazino sanatçısı olduğu için, yani kendine ait bir gazinosu vardı zaten bilmem ne, uzun, uzun süreçli çalıştığı için belirli bir zaman sonra, çünkü gırtlak yüksek mesela bir tenorla falan filan hadisi, o teknikle yani söylendiği takdirde bir buçuk iki saatte biter ses.
Hmm.
Ee, bunun üzerine tabii o gazinolarda falan, hele kendi gazinosu oldu mu en az üç saat dört saat sahnede kalıyor bu adam. Şöyle bir teknik geliştirmiş. Sesi damağına veriyor. Damaktan burnuna yani. Alo. <laughs> Var ya.
Ha.
Var ya.
Evet.
Alo. Şuraya sesi buraya veriyor. Böylece hiç yani hemşeresinde veya sesinde bir güç olmadığı için.
Burasında yorulma olmuyor.
Ama bu sefer de o haykırışı duymuyor hmm. insanlar. Evet, yoksa yani Türk musikisini en iyi bilen bana sorarsanız insanlardan bir tanesi. <coughs> Repertuar açısından müthiş. <coughs> Orkestraya, saza hakimiyeti açısından müthiş. Her şeyi biliyor, bilmem ne falan. Ama dediğim gibi işte o kadar. Yani uluslararası değerlendirmelerle bakıldığı vakit <coughs> bana sorarsanız bir tek Münir Bey vardı. Yani Münir Bey, Münir Nurettin Selçuk, yani Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük bestecilerden bir tanesi. En az en iyilerinden. Ve e, eserleri de müthiş. Fakat maalesef oğulları, işte önce Timur rahmetli falan filan. Ben parçalarımı vermiyorum kimseye bilmem ne. Bırak söylesinler ya. Türk musikisi diye bir şey kalmadı bugün. Kalmadı. Yani bırak herkes söylesin şarkıları. Sen de al telif hakkını bilmem neni falan filan. Otur bu, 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 bu şarkılar yayılsın, herkes söylesin bilmem ne.
Şarkılar yaşasaydı değil mi?
Bana mesela söylüyorlar. Mesela diyor ki, Özdemir abi ben bir müzisyenim. İşte bilmem ne şudur budur. Vallahi diyorum bunun tarifesi bu. Ama madem müzisyensin sana bunun yarısı. Çünkü ben de bundan geçiniyorum yani telif hakkına. Bu senin bir müzisyense adam bir şey heves etmiş bilmem ne falan filan. Bu toleransı gösteriyoruz bilmem ne falan filan. Ve söylesin herkes. İyi kötü söylüyor. En az yüz kişi gurbet söyledi. Mesela en az elli kişi aç kapıyı gir içeri söyledi. İşlerinde bir tane bir kız var. En az benim kadar sevildi onun yorumu. İsmini şimdi hatırlamıyorum. Bayağı beğenildi. Güzel söyledi. Tamam ya. Yani o, o da güzel, bu da güzel. Yani şimdi onun güzel söylemesi bana düşmanlık mı?
Tabii.
Veya bana bir zarar mı veriyor? Bilakis parça kimin? Özdemir Erdoğan'ın. Yani böyle şeyleri maalesef bu Alaturkalıktan kurtulamıyoruz maalesef.
Çıkmak lazım.
Yani böyle bir Mevlana Hazretlerinin dediği gibi yani. Benim söylediklerim ancak senin anladığın kadar. <laughs>